Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Boruto ve Momoshiki anlaşabilir mi? Bunun hakkında biraz konuşacağım. Fakat videodan önce Discord kanalımızdaki çekilişe katılmayı unutmayın. Süreyi belki uzatabilirim. Normalde çekiliş otuz bir Aralık'ta bitiyordu. Geceleyin, yani yeni yıla girerken bitecekti. Fakat çok fazla video üretmediğim için çoğunuzun haberi olmayabilir ve bu yüzden çekilişi ileriki tarihe, yani iki üç gün sonrasına erteleyebilirim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kazanan iki kişiye Shinobi Striker ve Ninja Storm dört oyunlarından istedikleri bir oyun verilecek. Şu an katılan sayısı gayet az. Kazanma şansınız çok yüksek. Açıklamadaki linkten Discord'a katılarak çekiliş kanalındaki emojiye basarsanız çekilişe katılmış olursunuz. Videoyu beğenirseniz de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. İlk olarak Boruto'nun otuz iki tanrısı olma teorisinden bahsedeyim. Böyle dememin sebebi Boruto eğer otuz iki tanrısı olma hedefini aklına koyarsa Momoshiki de Boruto'ya saygı duyup ona yardım edebilir. O yüzden bu teoriden size bahsedeceğim. otuz iki tanrısı bildiğimiz üzere tüm vücudunda ve etrafında yüzlerce jougan bulunan Otsutsuki'leri ve tüm evrenleri yarattığı söylenen kişi. Kendisiyle ilgili çok şey bilmiyor oluşumuz birçok teorimizde kendisine yer vermemizi sağlayan ana unsurlardan biri. Jougan'a sahip olan kişilerin zamanla otuz iki tanrısı oluyor olması, Jougan'ın çoğalabilmesi, diğer Jougan'larla bağlantılı olması gibi pek çok ihtimal var. otuz iki tanrısının aslında normal bir otuz iki veya insan olduğunu düşünelim. Kendisi anne ve babasından aldığı genler veya artık jougan nasıl geliyorsa bir şekilde Jougan'a sahip oldu. Ve zamanla bu gözlerini çoğalttı. Sonra inanılmaz bir güce sahip oldu ve kendisinden önceki otuz iki tanrısının yerine geçti. Veya ondan önce otuz iki tanrısı yoktu. O ilk ve tek otuz iki tanrısıydı. Bu yol aynı zamanda Boruto'nun da geçebileceği bir yol. Kendisi diğer evrenlerde ve gezegenlerde jougan olan kişilerin Jougan'ını alarak veya kendi Jougan'ını çoğaltarak otuz iki tanrısı olabilir. Hatta buna örnek olarak Toneri'nin Naruto'da The Last Movie Byakugan'ları toplayarak dünyayı yok etmeye çalışmasına örnek verebilirim. Momoshiki ise bu yolda Boruto'nun en büyük yardımcısı olabilir. Hem karmasını verdiği için bir otuz iki olur, sonra ise Tanrı'ya dönüşür. Momoshiki de Boruto'ya tapmaya başlar. Otsutsuki'lerin güce taptığını ve aynı zamanda ondan korktuğunu biliyoruz. Ama Momoshiki'nin güçten korktuğunu şimdiye kadar hiç görmedik diyebiliriz. Yani Boruto'ya yardım ederek güçlenmek ve bir otuz iki tanrısı olmak isteyebilir. Fakat otuz iki tanrısı olmak öyle basit bir şey veya Boruto'nun isteyeceği türden bir şey olmayabilir. O zaman Momoshiki ile Boruto'nun anlaşması şuna dayanır. Momoshiki ile bir anlaşma yapıp Boruto'nun bulunduğu dünyaya hasar vermemek şartıyla Boruto'nun vücudu ile istediği şeyleri yapmasına izin verebilir. Burada hem Kurama Naruto hem de Orochimaru Sasuke gibi bir ilişki olma ihtimali var. Boruto dünyasını kurtarmak için kötü birisi gibi gözüküp nefretiyle güçlenir. Sonra dünyasını kurtarmak için hepimizin bildiği animedeki ilk sahneye gelmiş oluruz. Ve kendisi iyi birisi olur. Momoshiki anlaşmayı kabul ettikten sonra çok güçlenir ve dünyasını korumak için elinden gelenin her şeyini yapar. Sonra Kawaki dünyayı katletmeyi veya artık orada ne olur bilmiyoruz, insanları korumaya da çalışıyor olabilir.
O seçimi yaptıktan sonra Boruto Shinobi olduğunu Kawaki'ye bir defa daha hatırlatır. Şimdi tüm bunları Momoshiki ile Boruto'nun anlaşmasına bağlarsak Momoshiki sahip olduğu gücü Boruto'ya verebilir. Bunun karşılığında Boruto'nun vücudunu veya güç isteyebilir. Boruto'nun Konoha için veya dünya için canını verebileceğini biliyoruz. Naruto'da bu olayı hiç görmedik. Yani Naruto Konoha veya dünya için ölmedi. Ama birçok fragmanda ve birçok easter egg'te gördüğümüz gibi Boruto her şeyini kaybedecek. Hatta onun görsellerini bulabilirsem buraya koyarım. Yani Boruto'nun her şeyi kaybedeceğini biliyoruz. Ve bu geçtiğimiz anime ve manga bölümlerinde Boruto'nun köy ve dünya için canını verebileceğini söylediğini gördük. Yani yaşanan bu olaylar Boruto'nun can verebileceğinin bir göstergesi olabilir. Boruto'nun amacını şu an tam olarak bilinmiyor. Momoshiki'nin amacı ise çakra meyvesi olarak görünüyor. Momoshiki'nin amacı bu olarak görünse de kendisi Boruto'nun kaderi hakkında bilgiye sahip olduğu için bunu sadece asıl planı saklamak için yaptığını da varsayabiliriz. Boruto Momoshiki ile bir anlaşma altına girip belirli bir, bir süre sonra vücudunu Momoshiki'ye vermesi karşılığında onun gücünü alabilir. Anlaşmanın tam olarak içeriklerini tahmin etmek her ne kadar imkansız olsa da Momoshiki'nin zararına olan bir anlaşma olacağı belli. Günlük bahsedeceklerim bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord linkinden de Discord kanalımıza gelip çekilişe katılabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.